Merhaba, ben Frida Kahlo. Benim hayatım sanatla dolu yoğun bir yolculuktu. 6 Temmuz 1907 tarihinde Meksika'da doğdum. Küçük yaşlarımdan itibaren sanata olan ilgim belirgin hale gelmişti. Ressam olan babamın etkisiyle sanatla iç içe büyüdüm. Fakat hayatım bir trafik kazasıyla tamamen değişti. 1925 yılında geçirdiğim bir kaza sonucu ciddi yaralanmalar aldım. Omurgam, kaburgalarım ve pelvisim zarar gördü. Uzun bir süre hastanede tedavi gördüm ve bu dönemde resim yapmaya başladım. Sanat benim için bir kaçış ve ifade aracı oldu. Kendimi anlatmanın ve iç dünyamı dışa vurmanın yollarını buldum. Sanatımda sıkça kendimi resmettim çünkü kendimi tanımak ve ifade etmek istedim. Ressamlık kariyerim boyunca gerçeküstücü ve simgesel bir tarz geliştirdim. Aynı zamanda Meksika'nın geleneksel kültürüne ve mitolojisine de referanslar verdim. Renkli kıyafetler, geleneksel takılar ve bıyıklı portrelerimle benzersiz bir tarz yarattım. Hayatım boyunca birçok travma ve acıyla mücadele ettim. Evliliğimdeki zorluklar, sağlık sorunlarım ve geçirdiğim ameliyatlar beni etkiledi. Ancak bu zorluklar sanatımı besledi ve derinlik kattı. Ne yazık ki 13 Temmuz 1954'te akciğer embolisi teşhisiyle hayatımın sonuna geldim. Son tablom olan Yaşasın Yaşam'ı tamamlamıştım ve bu benim veda mesajım oldu. Vasiyetim üzerine cenazem yakıldı ve küllerim, sevgiyle ve saygıyla La Casa Azul'da bulunan evime gömüldü. Hayatım boyunca yaşadığım acılar ve sevinçler sanatımı şekillendirdi ve beni ben yaptı. Sanatım duygusal ve fiziksel acılarımdan beslendi ve beni benzersiz kıldı. Bugün eserlerim dünya genelinde tanınır ve takdir edilir. Benim hikayem sanatın gücünü ve insanın iç dünyasını ifade etme arzusunu anlatır. Her zaman kendinizi ifade etmekten korkmayın ve hayatta karşılaştığınız zorluklara rağmen mücadele etmeyi unutmayın. Sanat bana güç ve ilham verdi ve umarım sizlere de aynı etkiyi yapabilir.